Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli öğrencilerimiz, altıncı kitabın onuncu ünitesinin altıncı dersini yapıyoruz. Burada Japonya ile ilgili bir metnimiz vardı. Şimdi onu tercüme edip anlayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Yallah. Yukal. Denilir ki innel yabane beledul maharatil acibe. Japonya, Yaban, Japonya beledül maharatil acibe, ilginç maharetlerin ülkesidir. İlginç yeteneklerin ülkesidir. Ne denilmiş? Japonya'nın ilginç yeteneklerin ülkesi olduğu söyleniyor. Tam olduğu söyleniyor. Ya da denilir ki şüphesiz ki Japonya ilginç maharetlerin ülkesidir. Tam burayla bağlarsan ilginç yeteneklerin ülkesi olduğu söyleniyor şeklinde. Ve ba'duhum yekul, bazıları da diyorlar ki inneha beledu sun'il mu'cizat. Şüphesiz orası mucizeleri yapmanın şehridir. Mucizelerin üretildiği e, ülkedir affen. Bazıları da oranın mucizeleri üretmenin ülkesi olduğunu söylüyor. Yezra'unel bahra. Denizi ekiyorlar. Denizde ziraat yapıyorlar. Vel vaktu fiha, vakit orada min zehebin, altındandır. Vakit orada altındandır. Yani altın gibi değerlidir. Altın kadar değerlidir. Vakit orada altındandır. Yani altın gibi değerli olan şeylerden biridir. İzâ zehebte ilâ Tokyo'ya gittiğin zaman fe inne evvele meşhedin terahu, gördüğün manzaranın ilki tam huve, o nedir? Natihatü's sehab, gökdelenlerdir. Elleti temle'ul medine, şehri dolduran gökdelenlerdir. Tamam. Burada ne diyor? Tokyo'ya gittiğin zaman orada gördüğün, onu görüyorsun bak. Gördüğün manzaranın ilki, yani gördüğün ilk manzara şehri dolduran gökdelenlerdir. Buradaki hüve nereye gidiyor arkadaşlar? Orada gördüğün manzaranın ilki. Ha, işte o hüve gökdelenlerdir. Tam bunu e, açıklıyor fasıla zamiriyle. E, biraz daha anlamı netleştirmiş oluyor. Ve tuaddu Tokyo ne? Ve tuaddu Tokyo Tokyo sayılır, kabul edilir. Ne sayılırmış? Ekber asimetin fil alem. Dünyadaki en büyük başkent sayılır. Hmm, en büyük başkent. Ama hangi açıdan? Yüz ölçümü açısından mı? Yok. Min haythu el kesafetü sükkaniye. Nüfus yoğunluğu bakımından. Nüfus yoğunluğu açısından dünyadaki en büyük başkent kabul edilir. Yani nüfusu en fazla yoğun olan başkent kabul edilir. Ve ma'a zalik, yani buna rağmen fehiye tetemeyyezu bi enneha afdalul avasimil alemiyeti nazafeten ve emnen. Buna rağmen fehiye tetemeyyezu bi, şunun ile seçkindir. Şu yönüyle ön plana çıkar. Hangi yönüymüş? Enneha, o orası, o şehir, afdalul avasimil alemiye, dünya başkentlerinin en iyisidir. Hangi açıdan? Nezafeten, temizlik ve emnen, güvenlik açısından. Demek ki o dünya başkentlerinin temizlik ve güvenlik açısından en iyisi olması ile ön plana çıkar. Tamam? Nüfus yoğunluğu açısından dünyadaki en büyük başkent kabul edilir. Ama bununla beraber, yani hatta buna rağmen diyebiliriz, o e, temizlik ve güvenlik açısından dünya başkentlerinin en iyisi olması ile seçkindir. En iyisi olması ile e, ön plana çıkar. Diğerlerinden ayrılır diyor. Nizamul hukmi fil Yaban, Japonya'daki yönetim şekli, yönetim nizamı demokratiyyun, demokrasidir. Tamam. Japonya'nın yönetim şekli demokrasidir. Ve li cemi'il muvatinine, vatandaşların hepsinin vardır. Vardır nereden çıkardım ben? Li, değil mi? Şuradaki li harfi cerinden. Ve li cemi'i, değil mi? Ve li cemi'i el muvatin, vatandaşların hepsinin vardır. Hakkut tasviti, oy verme hakkı. Ve terşihi, aday olma hakkı. Lil intihabat, seçimlerde e, nedir? Seçme ve seçilme hakkı vardır. Hepsinin hakkı tasvit, oy verme yani seçme hakkı. Terşih, o da aday olma, seçilme hakkı vardır seçimlerde. Seçimlerde her vatandaşın, bütün vatandaşların seçme ve seçilme hakkı vardır. Kema yetemeyyezu şa'bul yabaniyyü, ayrıca Bunu gibi değil de her zaman bazen ayrıca diye tercüme ediyorduk değil mi? Ayrıca yetemeyyezu şa'bul yabaniyyü. Japon halkı seçkindir ya da e, ayırt edici özelliğidir. Neymiş onun ayırt edici özelliği? Bi ennehu taklidiyyun cidden. Onlar gerçekten gelenekselcidir. Gelenekçidir. Geleneklerine bağlıdır. Taklitçidir derken yani geleneklerine bağlı olmasıyla ön plana çıkar. Tamam. Japon halkı gerçekten geleneklerine bağlı olması ile tetemeyyezu bi seçkindir, ön plana çıkar. Ve ya'tezzu, hatta bunu da buraya bağlayabiliriz. Gelenekçi olmasıyla ve işte medeniyetiyle övünmesiyle diye buraya da bağlayabiliriz. Ama burayı ayrı bir cümle olarak yapalım. Ve ya'tezzu bi hadaratihi, medeniyetiyle övünür, gurur duyar, izzet yaşar değil mi? Ya da yeftehiru, övünür mesela, medeniyetiyle övünür. Elleti, ne hangi medeniyetiyle? Elleti, o medeniyet ki ya'tekidu, inanıyor. Kim inanıyor? Yani şa'bul yabani, yaban halkı, Japonya halkı inanıyor. Enneha, o medeniyet tüsaiduhu, kendisine yardım ediyor. Alet tekaddüm. İlerlemede kendisine yardım ettiğini, yardım ettiğine inandığı medeniyetiyle övünüyor. Tabi burada eşşabul yabani, e, Japon halkı deyince onu cemi kullanmıyoruz. Şab kelimesi müfrettir. Onun cemisi şuub'tur. Tamam, o yüzden buradaki hü müfret gelmiş. O eşşabul yabaniye'ye gidiyor değil mi? Hü eşşabul yabaniye'ye gidiyor. Ee, ve ya'tezzu, övünüyor kim? O da Japon halkına gidiyor değil mi? Ya'tekidu yine Japon halkına gidiyor. Çünkü halk, şab kelimesi müfret bir kelimesidir. Demek ki ilerlemede kendisine yardım ettiğine inandığı medeniyeti ile övünüyor. Ya'temidu cüz'un kebirun minel iktisadil yabani ala sınaa. Japon ekonomisinin büyük bir parçası sanayiye dayanıyor. Ya'temidu ala. Buna bağlıdır. Tamam mı? Sanayiye bağlıdır. Sanayiye dayanıyor. Sanayiye yaslanıyor şeklinde. Tamam mı? Japon ekonomisinin büyük bir kısmı sanayiye bağlıdır. Büyük oranda sanayiye dayanır. Fel yaban fe. Bak, bak örnek vereyim sana bak. El yaban tasna'u fil amil vahid, bir yılda üretiyor. Ekthera min aşarati melayin seyyara ve hafile ve şahine. on milyondan daha çok araba, otobüs ve kamyon üretiyor. Tamam. Mesela Japonya bir yılda on milyondan daha çok, on milyondan daha çok işte araba, e, otobüs ve kamyon üretiyor. on milyon araba, otobüs ve kamyon. Bundan daha çoğunu üretiyor imiş. Yetimmu tasdiruha, yetimmu tasdiru nisfiha. Onların yarısının ihracatı tamamlanıyor. İhraç ediliyor diyelim, değil mi? İhraç ediyor. İlâ enhâil alemi kâffeten. Dünyanın köşelerinin hepsine. Yani dünyanın her bir köşesine onların yarısını ihraç ediyor. Burada yetimmu tasdiruha, yani onun ihracatını tamamlıyor, yani ihraç ediyor demek. Saddara, yusaddiru, ihraç etmek demek. Ama bu fiili doğrudan kullanmamış da onun mastarını getirmiş. Saddara yusaddiru tasdir. İhracı tamamlanıyor diye. Ya da temme tasdiruha, e, onun ihracı tamamlandı. Yetimmu tamamlanıyor. Yani ihraç ediliyor demek. Temme tasdir ihraç edildi. Yetimmu tasdiruha ihraç ediliyor şeklinde. O arabalardan on milyondan daha çok araba üretiyordu. Onların yarısını ihraç ediyormuş. Enhail alem, dünyanın köşelerine kâffeten. Her köşesine, dünyanın her yerine ihraç ediyor. Ve teştehiru meşhurdur. Neresi? Japonya. Tam ülke adı olduğu için müennes gelmiş. Bicevdeti sınaatihel kehrabaiye vel elektroniye. Elektrik ve elektronik üretimindeki kalitesi ile meşhurdur. Cevde kalite demek değil mi? Sınaa yani üretimi. Elektrikli eşyalar ve elektronik, hassas elektronik e, üretimindeki kalitesi ile meşhurdur. Naam. Hakeza. Ve hâzel beledu huve mecmu'atun minel cuzur. Bu ülke adalardan bir topluluktur. Adalardan oluşmuş yani. Huve mecmu'atun minel cuzur. Cüzür cezira kelimesinin çoğulu değil mi? Ada, adalardan bir topluluktur. Adalardan oluşmuş, tamam mı? Ve hâzel beled, bu ülke işte o. Arapçada böyle bir kullanım var, tamam mı? Ve hâzel beledu mecmu'atun minel cüzür dese olur muydu? Olurdu. Bu ülke adalardan oluşmuştur. Bu fasıl zamiri buraya geliyor. İşte bu ülke o.
Buraya gidiyor bu yani. Bu şekilde kullanıyor Araplar. O adalardan oluşan bir topluluktur. Yuhitu biha, onu ihata ediyor. El bahru. Deniz onun etrafını ihata ediyor, çeviriyor. Etrafı denizle çevrilidir. Tam adalardan oluştuğunu zaten bu da açıklamış. Lidhalike, işte bu yüzden tuaddul yabanu, Japonya kabul edilir. Min eşher buldanil alem. Dünya ülkelerinin en meşhurlarından kabul edilir. Ne ile en meşhur? Bi ziraatil lu'lu. İnci ziraati ile, inci ekimiyle dünyana, e, dünyadaki en meşhur ülkelerden biri kabul edilir. İnci ekiyorlar denize. İnci ziraati ile e, meşhur olan ülkelerin en şey en meşhur ülkelerden birisi kabul ediliyor. Vel yabaniyyun, Japonlar hüm bizzat kendileridir. Men kimse. Tavvara hâzihi ziraate. Bu ziraatı geliştiren kimse Japonların bizzat kendileridir. Tamam. Vel yabaniyyun, Japonlar hüm. İşte onlar men kimsedir. Neyi? Tavvara hâzihi ziraate. Bu ziraatı geliştiren kimsedir. Japonlar bizzat bu ziraatı geliştiren işte onlardır diyor. Sonra ledeyhim şiarun yahterimunehu, hürmet ettikleri, saygı duydukları bir prensipleri vardır. Ve ya'melune bihi, ve kendisiyle amel ettikleri, tam saygı duydukları ve kendisi ile amel ettikleri bir prensipleri vardır. Ledeyhim. Bimana indehum, yani onlarda bir prensip vardır. Yahterimunehu, o prensibe hürmet ederler. Ve ya'melune bihi, ve o prensip ile iş yaparlar, çalışırlar şeklinde. Ve huve, o da neymiş? Nem bakiran, erken uyu. Name yenamu ente tenamu. Nam değil, iki sakin yan yana gelince nam değil, nem kalıyor değil mi? Nem kaldı. Uykudan nem kaldı, nem kaldı. Nam, nem bakiran ve kul seri'an, ve hızlı ye. Erken uyu, hızlı ye diye bir prensipleri varmış. Ve izâ se'elte ahadehum an ma'nahu. Bunun manasını onlardan birine sorduğun zaman yekulu leke, sana der ki, sana şöyle der, açıklar bunu. İzâ nimte bakiran, erkenden uyuduğun zaman fe inneke, şüphesiz sen setuveffiru tekâlifel idâeti ve tedfi'e. Aydınlatma ve ısınma giderlerini karşılamış olacaksın. Tamam.
E, aydınlanma ve ısınma e, giderlerini sağlamış olacaksın. Elde etmiş olacaksın. Tamam mı? Tuveffir bir şeyi bollaştırmak, sağlamak, elde etmek anlamında. Tamam, erkenden uyuduğunda sen e, aydınlatma ve ısınma e, giderlerini elde etmiş olacaksın, karşılamış olacaksın. Tamam mı? Erkenden ışıkları söndürdüğünde onun külfetinden, masrafından kurtulacaksın diyor. Setuveffiru sağlamak, bollaştırmak, karşılamak şeklinde. Yani şöyle düşünmeyelim, aydınlatma ve ısınma giderlerini bollaştıracaksın, artıracaksın şeklinde değil. Veffara bir şeyi bollaştırmak, sağlamak anlamında. O külfetlerini, giderlerini karşılayacaksın, elde edeceksin diyor. Ve izâ ekelte bi sür'atin, hızlı yediğin zaman, bak izâ şart edatı, fe inneke, sen ne yapacaksın? Şüphesiz sen setuveffir vakten kebiran, büyük bir vakit elde edeceksin. Lil ameli vel intaç, çalışmak ve üretmek için büyük bir vakit elde edeceksin, sağlayacaksın diyor. Evet, hızlı yediğinde de bunu elde etmiş olacaksın. Tamam. Eğer erkenden uyursan e, aydınlatma ve ısınma giderlerini karşılayacaksın. E, hızlı yediğin zaman da sen çalışmak ve üretmek için büyük bir vakit e, sağlamış, elde etmiş olacaksın diyorlar. Bazı kelimelere vurgu yaparsak bu natihatü's sehab, gök delenler demek. E, min haysul kesafeti sükkaniye, nüfus yoğunluğu bakımından dünyanın en büyük başkenti kabul ediyormuş. Dünyadaki en büyük başkent kabul ediliyor. El kesafe, kesif yoğun demek. Kesafe yoğunluk. El kesafe es-sükkaniye nüfus yoğunluğu anlamına geliyor. Bu da tetemeyyezu bi, temeyyeze bi bunun ile ön plana çıkar. Onun ayırt edici özelliğidir. Burada eftalul avasimul alemi dünya başkentlerinin en iyisidir. Hangi açıdan? Nezafeten ve emnen. Yani güven, temizlik ve güvenlik yönünden. Tamam. Yani buna dünya başkentlerinin en temizi ve en güveniliri diyebiliriz. Tamam mı? Eftal derken en iyisi, yani en temizi, en güveniliri. Bu açılardan en iyisi anlamına geliyor. Hakkut tasvit, savvete yusavvut tasvit, oy verme hakkı yani seçme hakkı. Hakkut terşih, aday olma hakkı. Yani seçilme hakkı, adaylığını koyma hakkı vardır diyor. Biennehu taklidiyyun cidden, onlar gerçekten taklitçi yani gelenekselcidir. Ve ya'tezzu bihadaratihi, medeniyeti ile övünür. Ya'tezzu izzet duyar, gurur duyar. Değil mi?
Ayrıca yetimmu tasdiruha, onun ihracı yapılıyor. Temme tasdiruha, ihracı yapıldı e, şeklinde. Yetimmu tamam oluyor. Saddara yusaddiru tasdir, ihraç etmek. Teştehiru bi, iştehara bi harfi ceriyle kullanılıyor. Ya'tezzu bi harfi ceriyle kullanılıyor burada. Sonra yetemeyyezu bi. Bak üç tane fiilimiz var. Hepsi de bi harfi ceriyle kullanılıyor. Yetemeyyezu bi, ya'tezzu bi, yeştehiru bi. Teştehiru bi cevdeti sınaatiye, üretimindeki kalitesi ile meşhurdur. El kehrabaiye elektrikli aletler. Her türlü elektrikli alet. Elektroniye bu daha çok elektronik, yani daha hassas e, bilgisayar, telefon tarzı e, ürünler. Tam onlardaki kalitesi ile meşhurdur. El cüzur, el cüzur, cezira, cüzur. Değil mi? Ada, adalar anlamına geliyor. Şiarun prensip anlamına geliyor değil mi? Şiar. Onların bir şiarı vardır diyoruz. Biz şiar kelimesini doğrudan kullanıyoruz. Yani prensip diyebiliriz. Setuveffiru vakten kebiran, büyük bir vakit sağlayacak. Büyük bir vakit bollaştıracak e, diyor. Burada da e, ışık ve aydınlatma ve ısı giderlerini sağlayacak, karşılayacak anlamı verebiliriz. Ecib anil esiletil atiyeti. Aşağıdaki sorulara cevap veriniz diyor. Limaza tetemeyyezu medinetü Tokyo şehri ne ile ön plana çıkar, neyi ile seçkindir ve limaza ve niçin? Tetemeyyezu binezafetiha ve emniha, temizliği ve güvenilirliği ile seçkindir. Değil mi? Ne diyordu e, metnimizde? E, Ma'a zalik yetemeyyezu bi ennehu afdalil mudin afdalil avasimil alemiye nezafeten ve emnen, güvenlik ve temizlik açısından dünya başkentlerinin en iyisi demişti. Limaza diyor. Niçin? E, bunun bir cevabı var mıydı? E, ben hatırlamıyorum. Siz hatırladıysanız yazmışsınızdır. Ha, burada e, metinde efdalul avasimi, başkentlerin en iyisidir. Hangi açıdan? Nezafeten, temizlik e, açısından dünya başkentlerin en iyisidir. Biz buna temyiz diyoruz. Yani bu açıdan en iyisi. Bu konuyu daha sonra göreceğiz. Yani temizlik açısından en iyisidir şeklinde tam. Alama ya'temidul iktisadul yabani. Japon ekonomisi neye dayanıyor? Neye bağlıdır? Taban ya'temidu ale sınaati. Sanayiye bağlıdır. Tabi e, ne diyordu metnimizde? E, Cüz'un kebirun ya'temidu cüz'un kebirun minas sınaatil yabaniye ala as-sınaa. Değil mi? İktisadül yabani e, Cüz'un kebirun minel iktisadil yabani ya'temid ale sınaa. Sanayiye dayanıyor. Tabi büyük oranda. Bimaza yetemeyyezu şa'bul yabani? Japon halkının ayırt edici özelliği nedir? Neyi ile seçkindir, temeyyüz eder? Temeyyeze seçkindir. Bi ennehu hu nereye gidiyor? Eşşa'bul yabaniye'ye gidiyor değil mi? Hü eşşa'bul yabaniye gidiyor. O gerçekten gelenekselcidir, geleneklerine bağlıdır ve yeftehiru bi hadaratihi ve medeniyeti ile ne yaparmış? Övünür imiş. Burada bi hadaratihi yazım yanlışı olmasın. Medeniyetiyle övünür imiş. Ma şiarul yabaniyine lezine yahterimunehu ve ya'melune bihi. Japonların hürmet ettikleri ve nedir? Kendisiyle amel ettikleri şiarları nedir? Hem ona saygı duyuyorlar hem de onunla amel ediyorlar. Onunla çalışıyorlar. O prensibe uygun olarak. O nedir? Nembakiran. Erken uyu ve kul seri'an. Hızlı ye. Tabi hepsine katılmasak da e, nedir? Nembakiran. Erken uyu güzel bir prensip. Bizde de güzel bir prensip. Bizde de var. Ve kul seri'an hızlı ye. Bizde öyle bir prensip yok. Doğru mudur bilmiyoruz. Onlara göre doğru olabilir tabi. Keyfe yekunul beledu mutekaddimen ve muzdehiran fi ra'yik. Sana göre bir ülke nasıl e, ilerler ve nasıl bayındır hale gelir? E, Keyfe yekun yekunul beledu mutekaddimen ve muzdehiran bi ahlaki hamideti ehliha. Oranın halkının güzel ahlakıyla diye böyle kısa ve öz bir cevap verdik. Siz tabii farklı cevaplar vermiş olabilirsiniz. Bu yeri gelmişken bu muzdehiran kelimesi nereden geliyor arkadaşlar? Onu izah edelim bir. Bu muzdehiran kelimesi işte kökü zeharadır. Çiçek değil mi? İz. Sonra iftihal babına çevirince bu ne oldu? İz tehera oldu değil mi? İz, iz tehera. Ama bu Z'den sonra gelen ve bazı harfler var. Onlardan sonra geldiğinde bu iftihal babının T'si dal harfine dönüşüyor. İzdehara, e, yezdehiru, izdihar şekline dönüşüyor. İzdihar, e, muzdehir de onun ismi faili oluyor izdehara'nın. Tamam. İzdehara sonra e, işte izdihar da mastarı olmuş oluyor.
Uktub el kelimatil munasibe fil fera. Boşluklara uygun kelimeleri yazınız. İnnel yabane beledul meharatil acibe. İlginç maharetlerin ülkesidir Japonya şüphesiz. Ve beledu sun'il mucizat. Mucizelerin üretildiği ülkedir. Mucizelerin yapıldığı ülkedir. Evvelu meşhedin terahu fi Tokyo'da gördüğün manzaranın ilki ya da Tokyo'da gördüğün ilk manzara huve natihatus sehab, gökdelenlerdir. Elleti temleul medine, şehri dolduran gökdelenlerdir. Tuaddu Tokyo, Tokyo kabul edilir. Ekbara e, asimetin fil alem, dünyadaki başkentlerin en büyüğü. Hangi açıdan? Min haysu el kesafeti sükkaniye, nüfus yoğunluğu açısından dünyadaki başkentlerin en büyüğü kabul edilir. Nizamul hukum e, fil Yaban, yönetim şekli, Japonya'daki yönetim şekli demokratiyun, demokrasidir. Ve li cemi'al muvatinine hakkut tasviti. Bütün vatandaşların seçme hakkı vardır. Li'den çıkarıyoruz onu. Yetemeyyezü şa'bul yabani, Japon halkı seçkindir. Bi ennehu taklidiyun cidden. Kendilerinin gerçekten gelenekselci, geleneklerine bağlı olmasıyla e, temeyyüz eder. Ve ya'tezzu bi hadaratihi, ve medeniyetiyle övünür. Elleti, o medeniyet ki ya'tekidu enneha tusaiduhu alet tekaddüm, gelişmede kendisine yardım ettiğine inandığı medeniyetiyle de övünür imiş. Ya da övünmesi ile Japon halkı temeyyüz etmiştir. Gelenekselci olmasıyla ve övünmesiyle temeyyüz etmiştir. Cümleyi bütün halde söylersek öyle de söyleyebiliriz. Ledeyhim, onların bir şiar vardır. Yahterimunehu. Saygı duydukları bir prensipleri vardır. Ve huve, o da nem bakiran, erken uyu ve kul seri'an, hızlı ye cümlesidir, prensibidir. Bu alıştırmamız da bu şekilde olacak idi. Sonrakine bakalım. Uktubul kelimete tedullu aleyhel cümle. Uktubul kelime, şu kelimeyi yaz. Hangi kelime? Elleti tedullu aleyha, ona delalet ediyor el cümle. Şu aşağıdaki cümlelerin kendisine delalet ettiği kelimeyi yaz. Mesela nizam-ı hukmun tekunu fihi sultatu lişşab. Yönetim şekli. Nasıl yönetim şekli? Tekunu fihi, o yönetim şeklinde oluyor. Es sulta, yönetim lişşab, halkın oluyor. Halkın elinde oluyor. Güç, yetki, yönetme gücünün halkın elinde olduğu yönetim şekli. Ne kadar halkın elindeyse bilmiyoruz tabi. Demokratiye. Demokratiye. Görünüşte halkın elinde gibi görünen bir yönetim sistemi artık. Şey'un ev emrun sa'bun cidden en yahdus. Meydana gelmesi gerçekten zor bir Durum veya şey. Bir şey veya durum. Meydana gelmesi gerçekten zor bir şey veya durum. Nedir o? Mucize değil mi? Mucizedir. İrsalul badai ila buldanin uhra li bey'iha. Satmak için başka ülkelere ticaret mallarının gönderilmesi. Bida'a badaya ticaret mallarının gönderilmesi. Nereye? İlâ buldanin uhra. Başka ülkelere. Niçin? Li bey'iha. Satılması için başka ülkelere ticaret mallarının gönderilmesine ne diyoruz? Tasdir diyoruz değil mi? Yetimmu tasdiruha. Saddara yusaddiru tasdir. Değil mi? O kelimeyi unutmayalım. Orada yetimmu tasdiruha, onun ihracatı tamamlanıyor. İhraç ediliyor. İhraç ediyorlar şeklinde geçmişti. Ebniyetun ve ebracun aliyetun kethiratut tavabık. Kethiratut tavabık, tabık, tavabık katları çok yüksek burçlar ve binalar. Yüksek kuleler ve binalar. Katları çok yüksek burçlar ve binalar. Nedir onlar? Natihatüs sehab demiştik değil mi? Gök delenler şeklinde. El kusuru vel ebniyetu vel maabid elleti terakethel hadaratul kadime. Eski medeniyetlerin bıraktığı mabetler, binalar ve saraylar. Onlara ne diyorduk? Asar tarihiye mi? Asar tarihiye ya da asar dememiz bile tarihi eserler anlamına geliyor. Kasrun, kusur, el ebniye, bina kelimesi. Bina, ebniye, ma'bet, cemuha ma'abid. Eski medeniyetlerin bıraktığı bu mabetler, binalar ve saraylar nedir? Asar tarihiye, kadime şeklinde ifade ediliyor. Bunların cevapları da bu şekildeydi. Bu dersimiz de burada bitmiştir. Nerakum fid dersil kadim. Ma'as selame.